Tyranno King! Hazır olun. Evine koş bakalım. Ve top sahanın dışında. Gel gel sopama gel. Falsolu topları vurmayı hiç beceremedim. Hı? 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 Aa! Çok büyük bu. Bununla ben ne yapacağım? Buna vuramam ki.
Yapabileceğim bir şey yok Zeytin. Tarihi durduramazsın.
Ya çok saçma. Dinozorları seviyorum. Neden hepsinin neslinin tükenmesi gerekiyor?
İyi tarafından bak Zeytin. Dinozorların nesli tükenmeseydi modern hayat gelişemezdi.
Bana o kadar modern görünmedi.
Ona bir 60 milyon yıl ver.
Ve en son, en büyük numaram. Hopidik, Pofidik.
Ne?
Güneş karardı.
Ay nasıl yaptı bunu?
Daha bitmedi. Karanlıklardan aydınlıklara.
Aa!
Sağ olun.
Zeytin!
Ha, nasıldım ama?
Harikaydın Zeytin, harika. Nasıl yaptın?
Kabiliyet işte. Herkes de yok. Muhteşem sihirbaz Zeytin dedik ya. <laughs>
Ya Zeytin ama.
Tamam. En iyi arkadaşım olduğun için söyleyeyim. Bir kere bardak numarası basit bir fizik kuralı sadece.
Bardak numarasını sormadım zaten.
Kedi de şapkanın içindeydi.
O da tamam. Kediyi de sormuyorum ki.
<laughs>
Güneşi soruyorum, güneşi. Onu nasıl yaptın?
Bir sihirbaz sırlarını asla paylaşmaz. Hoşça kal.
Ay.
Ha, o ne ya?
Merhaba. Muhteşem sihirbaz Zeytin.
<laughs>
Bir dileğim var senden.
Dile bakalım küçük kız. Sesine ne oldu bu arada?
Sorun da o zaten. Yarınki resitalimden önce sesimi düzeltebilirsen ne istersen yaparım.
Dileğini yerine getirebilirim. Ama o kadar çok ödevim var ki yarına. Hiç vaktim yok sihirle uğraşacak.
Ben ödevlerini yapabilirim.
Tamam. Oldu bil. Sabah hiçbir şeyin kalmayacak.
Muhteşem sihirbaz Zeytin. Senden bir dileğim olacak. Çok önemli.
Dile benden ne dilersen.
Basketbol takımımız gruptan düşmek üzere.
Hı?
Yarınki maçı kesin kazanmamız lazım. Hadi Zeytin, ne istersen yaparım.
Bana bırak. Abrakadabra.
Aa, ne var içeride ya? Ha, koş koş. Aa,
Aa, o da ne?
Akın.
<laughs> Sonunda başardım Zeytin. Zamanda yolculuk artık bir hayal değil.
Aa, zaman makinesi. Tabii ya. Çok iyi yapmışsın Akıncığım. Şimdi beni istediğim zamana gönderebilir misin yani?
<laughs> Evet, elbette. Gitmek istediğin zamana ait bir şey vermen yeterli.
Ha, bu fotoğraf olur mu?
Tamam, bu işimizi görür. Bu kulaklık sayesinde iletişim kurabileceğiz. Hazır mısın?
Işınla beni Akın. Büyük ödül benim olacak. Ne? Feci dinozor. Akın beni çabuk geri getir Akın.
Ay pardon, bir sıfır fazla girmişim, hallediyorum.
Ha, ha. Aha. Ah, anne.
Oğluşum benim. Ay arabasını da vermezmiş. Bak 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 bak. Ay. Ay çok tatlıymış bunlar.
Hı? Çok tatlı bebekmişim çok. Beni gidi beni. Ha? İşte araba burada. Akın şimdi. Ay.
Ay, ne oldu Mimoni?
Özür dilerim.
Bak, bu da en sevdiğim.
Hı?
<laughs>
Ay bakayım. Ay çok güzel bir şey.
Mimoni, ne yaptın sen? Çıkmaz bu leke. Mimoni böyle de olmaz ki.
Ay şimdi temizlerim.
Yok, bırak ben temizlerim. Hayır, bırak.
Yok yok, ben temizlerim Limon.
Bırak. Bırak dedim.
Evet, ilk oyunumuz çuval koşusu. Herkes hazırlansın.
Ay, ay. Ay, yapma kuzen, tam düşecek zamanı buldun.
Tamam Limon, sakin ol.
Evet Limon ya. Kafandan duman çıkacak şimdi. <laughs> Eğlenceye bak.
Hadi. Zafer benim. Mimoni, kaybettik işte.
Au.
Hadi kuzenim yapabilirsin.
Hadi.
Hadi kuzen hadi.
<laughs> Hadi Halko hadi.
Hadi az kaldı.
Başarabilirsin hadi. Dikkatli ol.
Hadi. Mimoni yine mi ya? Tam bitiriyordun.
Aferin Halko. Koş. Ah, kafana takma Halko'yu. Çak. <laughs>
<laughs> Lulu'yla hayat şimdiden güzelleşti. Bak anne, bezelyelerimi bile yiyorum.
Limon, iyi misin kızım?
<laughs> İyiyim, iyiyim. <laughs> İyiyim.
Ay.
Yo, bir daha olmayacak.
Yaptığına bak.
Hadi Lulu. <laughs> Yatma zamanı. Seninle çok eğleneceğiz. Limon ve Lulu. Aa! Ay, olmaz Lulu, yapılmaz bu. Hadi ama artık Lulu, okula gitmem gerek. Bekle. Bekle dur. Dur. Lulu.
Hey Limon ve Lulu. Ne haber? <laughs> Hey Limon, eğleniyor musun? <laughs>
Ay. En sevdiğim elbisem. Harika.
Bunu bitirince fen ödevini de yapacağım.
Rolly, garajı boyuyoruz. Gelmek ister misin?
Rolly boyamayı çok sever.
Ha? Limon Rolly mi dedi?
Ha, şuna bak.
Rolly, bu harika oldu.
Evet, boyamaya hazırım.
Ha? Ama şey...
Rolly, eve dön. Demek boya yapmak istiyorsun.
Rolly sanatı seviyor.
O zaman okul için resim ödevimi yap. <laughs> Rolly neredesin? Hı? Ne? Saat kaç? Çalar saatim nerede?
Rolly'yi bu muhteşem sanat eseri için tebrik ediyoruz.
Rolly sanatı seviyor.
Bu benim çalar saatim.
Rolly! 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 Rolly!
Bu benim sanat eserim olacaktı. Rolly, sen burada kal.
Fakat Rolly Zeytin'e yardım etmek istiyor.
Ben artık senin yardımını istemiyorum. Sen sadece burada bekle. Ya beni de bekleyin.
Takımda yer kalmadı.
Ne? Rolly? Bu benim formam. Rolly, sen biraz fazla olmaya başladın. Bu işe bir son vermek lazım. Huhu! Zeytin geri döndü. Limon! Gelsene dışarıda oynayalım.
Gelemem Zeytin. Şu anda meşgulüm. Hey, teşekkürler Rolly.
Rolly? Ama nasıl?
Rolly yardım etmek istiyor.
Ha.
Limonla Rolly çok eğleniyor. <laughs> Ay, çok tatlısın sen. <laughs>
Tamam. Bu sefer gerçekten buraya kadar. Artık benim de vedalaşıp penguenlerle tanışma zamanı geldi. Uç bakalım.